İmam Hatip okulları öksüz iken, kimse onların yüzüne bakmaz iken, Milli Eğitim Bakanları İmam Hatip okullarını kastederek şurada küflü kafalılar var, bir kolej açıyor bakan. Siz ise aydınlıksınız. Onların da kafalarındaki küfü siz gidereceksiniz dedikleri İmam Hatip okullarının öksüzlük yaşadığı günlerden bugüne geldik. Şimdi nasıl bayram olmasın ki? Ben ümitsizce Çorum sokaklarında dolaşıyorum. Böyle üzüntü içinde dolaşırken o zaman tellallar vardı. Eline kağıt alır, neyse o ilan edeceği konu, onu alır, kalabalıkların bulunduğu yerlerde ilan olunur diye bir bağırır önce, ilan etmeden bağırır. Millet kulak kesildikten sonra o elindekini okur. Ben de gittim ta yanına sokuldum. Hüseyin Dellal Hüseyin amca sakallı derviş. Samimi bir derviş ama dellal aynı zamanda. İki gözü iki çeşme. İmam Hatip okullarının açılışını ilan ediyordu. Orada okunacak dersleri sayıyor adam. Kur'an-ı Kerim, akaid, siyer, işte İslam tarihi, tarih, coğrafya böyle diyor adam. Fizik vesaire hepsi. Allah'ım sana şükürler olsun. Ya Rabbi bize bugünleri de gösterdin diyor, ağlıyor ve ilan ediyordu. Halk onun için çok ilgi gösterdi bu okullara. Zaman geldi, binalar yapılacak. Günlük rızkını böldü verdi. Verdi. Zaman geldi, bu okullara kıymak istediler. Kıymak isteyenlere karşı elini taşın altına koydu, mücadele etti. Bu halk bunu yaptı. Mücadele etti. Bizim davamız İmam Hatipçilik değil. Bizim davamız medeniyet davası. İslam medeniyeti davası. İstiyoruz ki çocuklarımız bu medeniyetin dilini öğrensinler.
Bu medeniyetin üstünlüğünden haberdar olsunlar. Bu okulda okuyan yavrularımız bu medeniyete intisap ederek buradan mezun olsunlar. Bu medeniyete intisap ederek, bilinç olarak, bilgi olarak intisap ederek buradan mezun olsunlar. Bunu hedeflesinler. Ondan sonra nereye giderse gitsin. Yani hangi üniversiteye giderse gitsin, hangi işin sapından tutarsa tutsun, o bizim olur, bizden olur ve bize ait olur, bize ait olanı yapar. Bu kadar İmam Hatip Okulu'na ihtiyaç mı var? Diyorlar. İki tane itiraz var. Öğrencilerimizle alakalı olarak. Belki çocuklarımız da hani bundan etkilenebilirler. Benim onlara söyleyeceğim bir şey var. Bu bir temel yanlıştan kaynaklanıyor. Bu soru temel bir yanlıştan kaynaklanıyor. O da nedir? İmam Hatipliği bir meslek olarak telakki etmek. Halbuki İmam Hatiplik meslek değil, dini bir vazifedir. Yani Müslümanın vazifesidir. Her Müslüman, kadın erkek İmam Hatip'tir.